Neler söyleyeceksiniz?
Yani çok e, güzel bir program. Ekip de zaten eğlenceli. E, eski e, şey iş arkadaşım canım e, Urkan'cım da da orada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, prodüksiyonda şirket yani prodüksiyonda çok güzel bir prodüksiyon.
Hı hı.
İlk defa çalışıyoruz. Ama güzel bir enerji aldık. İnşallah bol bol reytinglerimiz olacak. Güzel bir e, değişik, farklı e, moda yorumlardan e, şeyler e, yeni sezonlara gireceğiz.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun diyelim. iki bin yirmiyi geride bıraktık, iki bin yirmi bire girdik. Nasıl bir yıl oldu diyeceğim.
Lanet, lanet bir yıl. Hiç de sevmedik. Hiç yani zaten biliyorsunuz e, çok çektik. İnşallah iki bin yirmi bir artık böyle rahatlayacağız. Hepimiz sağlıklı, huzurlu devam edeceğiz.
Aşı olacak mısınız peki? Aşı Türkiye'ye geldi. Bir süre sonra da aşılamalar başlayacak.
E, ben biraz şeyim, e, beklemek istiyorum, görmek istiyorum. E, aşıların etkilerler e, görmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü medikal e, sektörden aşılarda yapmaktan e, bir süreç e, geçmesi gerekiyor. Düşünüyorum. Bakalım ama her şey iyiyse, e, yolundaysa neden olmasın?
Hı hı. Peki yılbaşında neler yaptınız? Dört günlük bir sokağa çıkma yasağı da vardı.
Evde <laughs> güzel bir yemekler yaptık.
Nasıl geçti?
Ateş.
Yeni yıl gibi hisset, yılbaşı gibi hissettiniz mi?
Tabii.
Öyle söyleyeyim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu insanların içinde. Yani o zaten eğer sen kötü hissediyorsun, negatifsin, böyle şöylesin, zaten sana yeni yıl gibi hissetmeyeceksin. Ama içindeki böyle kıpır kıpır oluyorsa sen kendine yani yılbaşının her günün en güzel günü yaratabilirsin. Her, en kötü ise bile yaratabilirsin. O insan içinde biz çok güzel zaman geçirdik. Dört gün harika. Her gün başka bir konsepte geçirdik. Kutladık. Dans ettik. Monopoly oynadık. Yani şeyde böyle bayağı eğlendik yani.
Ne güzel. Çok güzel girmişsiniz.
Bol bol yemekleri yaptık.
İnşallah böyle de güzel geçer yeni yıl. Ee, diyoruz nafaka ile ilgili bir sorun var. Nafaka davanız devam ediyormuş zannediyorum ki eski eşiniz işleri kötüye gidiyormuş. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani hepimize iş kötü gidiyor. Ama çocuğumuz var yani ve o çocuk bakmak zorundayız.
Evet.
Bu kadar yani.
Ortak bir sorumluluk var.
Tabii ki.
Hı hı.
Orada sorumlu var yani.
Anladım.
Yani
Peki efendim az mı buluyorsunuz şimdilik?
az ben bulmuyorum ama masrafları kar- karşılanmadığı için e, nafaka, çocuğun masrafları yani okul masrafları daha doğrusu.
Hı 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 hı.
Yani yapacak bir şey yok.
Türkiye'de belli bir kesimde nafakanın yana muzdarip olduğunu söylüyor. Hani haksız kazanç gibi görenler, olduğunu iddia edenler de var.
Erkekler özellikle, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ömür boyu nafakaya da karşı olanlar var.
Ya çok fazla konuşmak istemiyorum bu konularla ilgili. Sonuçta bu senin evladın. Çocuğu senin yani. Ben ömür veriyorum kendi çocuğum için. Kendi çocuğum için çalışıyorum. Kendi çocuğum için her şey yapıyorum. Herkes böyle yapmalı bence de.
Hı hı.
Çünkü
Erkeklerin tepkisi de biraz haksız mı sizce? Yani genel olarak, genel olarak söylüyorum yani.
yani e, erkek demeyeceğim, baba olarak kendine baksınlar bence de.
Ha, anladım.
Erkek değil, bir babasın yani.
Eski eş gibi değil, bir baba gibi düşünsünler yani.
Babayı tabii ki yani. Ben eşini vermiyorsun zaten nafaka. Çocuğu için veriyorsun.
Peki çok güzel giden bir birlikteliğiniz e, var, onu da soralım.
Evet, kaçtı beni birliğimi.
<laughs>
<laughs>
Telefonla konuşuyor zannediyoruz ki evlilik var mı?
Ha.
Böyle bir planınız var mı? Hiç kendi aranızda konuştunuz mu?
Yani biz birbirimizi hakikaten çok seviyoruz ve çok uyum, uyumluyuz yani uyumlu çiftiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ilişkimiz çok güzel gidiyor. Allah bozmazsın.
Amin.
Ee, Ateş'le çok iyi anlaşıyor Sezer.
Hı hı.
Ee, yani ne diyeyim yani?
Evde de birlikte yemekler yapıyorsunuz, paylaşın.
Yemek, yemekte yapıyor her şey yani çok çok güzel ve tatlı bir insan ve tam istediğim gibi yani. Yani Allah beni duydu sonunda. <laughs>
Peki ikinci kez anne olmayı düşünüyor musunuz? İstiyor musunuz?
Ya anne olmaktan çok istedim ben. Bir tane daha çocuğum olsun.
Hı hı.
Ama şimdi işlerde yani bu pandemilerden, e, ortadaki durumlarda biliyorsunuz, e, dünyadaki durumlardan her şeyde nerede gidiyoruz, ne yapıyoruz artık belli değil.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda benim Ateş'im zaten on beş yaşında.
Hı hı.
E, yani hayır demeyeceğim yani. Tabii belki olabilir. Ama şu anda daha böyle çok sıcak, sıcak bakmıyorum yani.
Ateş istiyor mu böyle bir şey var mı sizden kardeş istiyor bu tarz bir şey söylüyor mu?
Hiç istemedi böyle bir şey. <laughs> Böyle bir istek olmadı.
<laughs> Tek çocuk olarak büyüdüğü için o zaman.
<laughs> Kendine yetiyor <laughs> zaten. Aynen, aynen. Abi enerji o kadar
Peki.
Efendim mü- müzik çalışmalarınız da vardı.
yüksek ki.
Bir düet geliyordu.
Var bir şarkı, inşallah da onu da çıkartacağız ama dediğim gibi doğru zamanda yapmak lazım.
Stüdyoya girdi, çalışmalar başladı mı?
Evet evet ama şey duruyor zaten proje hazır. Ne zaman lansman edeceğiz sadece bekliyoruz.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu hepiniz yeni yılı bekle, şeyde diliyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.